Merhaba arkadaşlar, video atmayalı uzun zaman olmuş. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoya güzel önerilerle geldim. Umarım severek izlersiniz. Takipte kalmak için abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Dizilerimize geçmeden önce bu videoda 2 Tayland dizisi, 2 de Kore dizisi önerisi yapacağımı şimdiden söyleyeyim. Haydi o zaman başlayalım. İlk dizimiz 2021 yapım yılına ait 18 bölümden oluşan Wong Wien Hua Jai Tayland dizisidir. Dizinin konusu şu şekilde başlıyor. Bo sevgilisi Pong'un onu aldattığını ve Vitine ile evleneceğini öğrendiği için Tayland'a geri döner. Ayrılık acısı yaşarken bir kulüpte tuzağa düşer ve onu kurtaran başrolümüz Ton ile karşılaşır. Ton, Vitine'nin abisidir ve kız kardeşi çok hasta olduğu için Bow'u Pong'tan ayırmaya çalışır. Bu yüzden de Bow'un babasına gidip kızıyla evlenmek istediğini söyler. Böylece Bow ile Tos'un tartışmalı aşk hikayesi de başlar. Daha yeni finalini yapmış biri olarak söyleyebilirim ki izlerken çok eğlendim. Fakat bazı sahnelerde saç baş yolma isteğimi içimden atamadım. İzlediyseniz ya da izlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu videonun gecikmesinde de bu dizinin birazcık payı vardır. Editlerken kendimi diziye kaptırmıştım. Bu yüzden diziye başladığımda bağımlılık yaptığı için bırakamadım. Her neyse, sıradaki Tayland dizisine geçelim. 2021 yapım yılında çıkan 24 bölümden oluşan Mae Krua Kon Mai'yi izlerken eğlenebileceğiniz bir dramadır. Büyükleri tarafından evlendirilmeye zorlanan fakat birbirlerini daha önce hiç görmemiş olan Lormdao ve Param arasındaki çekişmeyi komedi tadıyla anlatmıştır. Bu ikili birbirlerini tanımadığı gibi bizim başrol kızımız da adamı birazcık araştırmak için evinde aşçı kılığına girer. Bakalım dizide bizi neler bekleyecek ve bu dizinin konusunu da beğenirseniz ismini not almayı unutmayın. Gelelim Kore dizilerimize. 2020 yapım yılında yayınlanan Sweet Home, aksiyon, gerilim, fantastik türünde ve 10 bölümden oluşmaktadır. Hatta ikinci sezonu bekleniyor. Bekleyenlerden biri de benim. Dizi izole edilmiş bir alanda canavarlarla savaşan bir grubun etrafında dönmektedir. Walking Dead tadında ama bu sefer zombi değil, savaşımız devasal canavarlarla olacaktır. Bu tarz dizileri çok sevdiğim için yeni sezonunu sabırsızlıkla bekliyorum. İzleyicilerime de önermek istedim. Bu arada dizinin 18 yaş sınırı bulunmakta. Ben uyarımı yaptım. Bol kanlı, iğrenç yaratıklara hazır olun. Son önerimize geçelim. Arthdal Chronicles 2019 yılında yayınlanan tarihi, fantastik ve romantik türündedir. Bu dizi 3 kısımdan 18 bölümden oluşmaktadır. Yeni sezonun geleceğine dair söylentiler de var. Dizinin konusuna geçersek antik çağda Artal ismindeki bir yerde Nentaller ve insanlar bir arada yaşamaktadır. Nentallerin kendinden daha üstün olduğunu düşünen insanlar çıkarları uğruna bu ırkı katleder.
Bu sırada melez bir çocuk olan Insoma annesiyle birlikte uzak bir yere kaçar. Insoma büyüdükçe kendisinin farklı olduğunu düşünür ve geri Arthdal'a döner. Bu dizinin verdiği mesajlar, oyuncular, karakterleri gerçekten etkileyiciydi. İzlediğim en sıra dışı, en ilginç Kore dizisidir. Tarihi diye sıkıcı olacağını sakın düşünmeyin. Dizi öyle bir sarıyor ki her bölüm olaylı geçiyor. Dizinin verdiği mesajlar da yaşamımızın birer parçasıdır. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım önerilerimi beğenmişsinizdir. Abone olup destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.